Avusturya son zamanlarda direkt Türkiye'ye cephe almayı
Evet. Hep alır efendim. O onun kanar şeyidir. Yani ben bir tarihte bir şeye bindim trene. Gencim o zaman, deliyim. Bir herif, bir tanesi çok yaşlı ama dipdiri köylü. Bir de yanında daha efendi bir adam var orta yaşlarda. Şimdi adam benden ha Türk müsünüz falan diye uzun yolcu efendice dinliyor. İhtiyar birden köpürdü. Aman dedi ya Türk dedi. Türkler hiç okuma yazma bilmez. Paşanın sekreteri var dedi. Böyle baktım. Ulan bizim paşalar dedim seninki gibi kademide okumuştur. Üstelik de biz iyi askeriz, siz bir halta yaramazsınız dedim. Neydi o şey Galiçya'daki falan rezaletleriniz. İyi ki dedim Almanlar vardı yanında. Bu bir kudurdu, bavulu aldı çıktı. <laughs> Ee, sizden asker mi olur falan dedim. Millete laf ediyorsun paşasına falan. Kendine bak be genelkurmay başkanı hırsızdı dedim.